Selamlar, ben Melih. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta en iyi belediye binası 5 linkli köy düzenleriyle karşınızdayım. Hemen videomuza geçelim.
We're gonna need more barbarians.
Arkadaşlar, video başlamadan önce video aşağıdan like bırakıp kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hemen arkadaşlar ilk köy düzenimize başlayalım. İlk köy düzenimiz geniş bir düzen arkadaşlar. Normal ana üssünüzde de kullanabilirsiniz. Klan savaşında da kullanabilirsiniz. Depolarımızı da koruyoruz arkadaşlar. Yine belediye binamızın orası gördüğünüz gibi açık arkadaşlar. 2 yıldız rahat bir şekilde verir ama 3 yıldızı cidden rakibi zorlayacak bir düzen. Şurada gördüğünüz yaylı tuzaklar falan, hani rakipte çok fazla asker olmadığı için dev büyücü saldırabilir, balon saldırabilir. Onun dışında pek bir ordu yok arkadaşlar. O yüzden burayı açık yapmışız. Hava savunmasını falan iyi korumamız gerekiyor. Hani bu köyü cidden geniş düzenler arkadaşlar. Her belediye binasında iş görüyor. Bu köyde iş görebilir. Yine 4 tane adacık düzeniyle 3 tane adamız var. Bir tanesi açık zaten belediye binasının olduğu yer. Klan kalemizde korunuyor ama belediye binamızın orası içinden birlikler çıkarsa rahatlıkla belediye binasını savunabilir arkadaşlar. Bu düzeni beğendiyseniz aşağıdan birinci düzen linki olarak indirebilirsiniz. Bu arada linkler arkadaşlar sadece tıklarsanız açıklama kısmında var linkler. Birinci köy düzeni beğendim. Birinci köy düzeni linkine tıklıyorsunuz. Oyun açılıyor arkadaşlar. Direkt kopyalıyorsunuz. O yüzden yapmaya çalışmayın. Sadece linklere tıklayarak alabiliyorsunuz köylere. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz birinci köy düzen linkine tıklayabilirsiniz. Güzel düzen bence, bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ikinci köy düzenimize geçelim. Evet, ikinci köy düzenimiz hem ana üstünüzde hem de klan savaşında kullanabileceğiniz bir düzen. Gördüğünüz gibi orta kısımda hava savunması ve havan bu seviyede en önemli iki tane binamız arkadaşlar. Belediye binasının yanında duruyor. Etrafta da gördüğünüz gibi yine adacıka benzer bir düzen arkadaşlar. Şuralarda mesela bakın duvar yok, yaylı tuzak var. Yaylı tuzaklar cidden devlerin bayağı bir kantırı. Hani bayağı direkt devleri uçuruyor arkadaşlar. Rakip de devle saldırıyor zaten çoğunlukla. Başka ordu yok abi, ya balon ya dev saldıracak yani. O yüzden yaylı tuzaklar çok güzel bir şekilde koyulmuş. Eğer beğendiyseniz aşağıdan ikinci düzen linki olarak kullanabilirsiniz. Alabilirsiniz köyünüze. Ben beğendim cidden arkadaşlar. Bu düzenler iş görüyor. Zaten en popüler belediye binası 5'te böyle düzenler kullanılıyor. Belediye binasının etrafına hem depolar hem de savunmalar dizilmiş düzenler cidden çok popüler arkadaşlar. Bu düzen de cidden çok popüler diğerlerine göre. Dediğim gibi aşağıdan ikinci köy düzeni olarak indirebilirsiniz. Hemen üçüncü köy düzenimize geçelim. Evet, üçüncü köy düzenimiz benim de ana üssümde kullandığım tam bir ana üs klanı arkadaşlar. Ana üs düzeni klanı diyorum. Depolarımız gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde savunuluyor. En ortaya koyulmuş arkadaşlar, belediye binasının tam ortasına. Klan savaşında değil de ana üstünüzde kullanabilirsiniz. Ganimet kaptırmamaya yönelik bir düzen. Şurada klan kalemiz, havan, büyücü kulesi, Ve hava savunmamız var. Okçu kuleleri ve toplar arkadaşlar kenarlarda savunuyor. Cidden güzel bir düzen. Ben beğeniyorum bu düzeni. Ana üstümde kullanıyorum. Siz de ana üstünüzde kullanmak için cidden çok iyi bir düzen arkadaşlar. Gayet de popüler. Klan savaşı değil de ana üstünüzde kullanın. Benim tavsiyem budur. Üçüncü köy düzenimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen dördüncü köy düzenimize geçelim.
Evet, 4.
Dördüncü köy düzenimiz yine klan savaşında da kullanabileceğiniz, ana üstünüzde de kullanabileceğiniz bir düzen. Hem savunma binaları hem de depolarımızı koruduğumuz bir düzen. Belediye binamız tam ortada arkadaşlar. Belediye binamızı korumaya yönelik bir düzen. Rakibe 2 yıldızı rahat rahat vermeyecek bir düzen arkadaşlar. Rakip ya 1 yıldız alır ya da 3 yıldız alır. 2 yıldız çok nadir gelir arkadaşlar bu düzenden. Cidden ya 1'e ya da 3'e oynatır. Rakibi klan savaşında dediğim gibi kullanabilirsiniz. Ana üstünüze de kullanabilirsiniz ama klan savaşına daha uygun. Çünkü var yazıyordu. Ben de bunlar hazır düzenler bu arada, kendim yapmıyorum. Hazır düzenleri alıyorum arkadaşlar. Hepsi profesyonel düzenler. Hani dandik oyuncuların yaptığı düzenler değil, direkt sağlam oyuncuların yaptığı düzenler. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Köyünüzde iş görecektir hepsi. Dediğim gibi bu düzeni de arkadaşlar aşağıdan 4. köy düzeni olarak indirebilirsiniz. Beğendiyseniz. Ben beğendim bu köy düzenini ya. Cidden sağlam savunmalar falan etrafta. Dizilmiş savunmaların hepsi ayrı adacıklarda.
Hemen 5. köy düzenimize geçelim.
Hep dar düzen paylaştım diyenler için size çok geniş bir düzenle karşınızdayım arkadaşlar. Klan savaşında kullanabilirsiniz. Ana üstünüzde de belki hani depolarımız birazcık dışarıda ama klan savaşında kullanmaya daha uygun arkadaşlar. Geniş düzenler her belediye binasında iş görür dediğim gibi. Bu düzeni arkadaşlar aşağıdan 5. köy düzeni olarak indirebilirsiniz. Benim en sevdiğim düzen çeşidi şahsen geniş düzenlerdir. Çünkü geniş düzenler rakibi çok fazla oyalar arkadaşlar. Süreden yedirtir. Mesela adam dev saldırısı yapıyor. Devler buraya geldi. İşte sonra buraya gidecek. Sonra buraya yürüyecek. Sonra anasının ta buraya yürüyecek. Yani onlar gidene kadar bayağı bir zaman geçiyor arkadaşlar. Geniş düzenler cidden çok popüler. Ben de çok seviyorum geniş düzeni. Rakibi çok fazla oyalıyor. Süreden yedirtiyor. Hani dar düzene kıyasla arkadaşlar ben daha çok zorladığını düşünüyorum rakiplerin. Bu köy düzenini bence alın. 5. köy düzeni olarak aşağıdan indirebilirsiniz. Klan kalemiz de hem güzel bir şekilde ortaya koyulmuş. Hani adam hemen çıkartabilir aslında ya. Şuraya <laughs> koysa. Belediye binası 5'te klan kalesini pek savunamıyoruz. Hani illa çıkartıyorlar arkadaşlar. Şu zaten köşelere baktığımızda şuraya bir tane okçu atsa çıkarılıyor klan kalesi ama yani belediye binası 5'te cidden çok savunulmuyor. Ama herif mesela bir anda şuradan saldırdı, işte baktı klan kalesi boş. O kadar mal değildir ya, ya da o kadar mal yoktur arkadaşlar, yok tamam. Belediye binası 5'te klan kalemizi savunamıyoruz. O direkt çıkacak, yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar bu düzeni dediğim gibi beğendim ben. 2 yıldızı rahatlıkla verir, 1 yıldızı rahatlıkla verir ama 3 yıldızı cidden rakibin bayağı iyi saldırması gerekiyor 3 yıldız almak için. 3 anti 3 yıldız düzen diyebilirim. Arkadaşlar bunu da aşağıdan 5. köy düzeni olarak indirebilirsiniz. Hemen 6. köy düzenimize geçelim. Evet, 6. köy düzenimiz klan savaşında kullanmaya çok uygun bir düzen. Rakibe 1 yıldızı 2 yıldızı rahatlıkla verir ama 3 yıldızı cidden aşırı zorlattırır. Az önceki düzen gibi arkadaşlar. Belediye binamız bu sefer resmen dışarıda.
Belediye binası dışarıda mı olur? Sen manyak mısın? Böyle düzen mi olur diyenler. Arkadaşlar dışarıda belediye binası düzenleri cidden hani 14'te de iş görür, 13'te de iş görür. Belediye binası 5'te hani birazcık fazla dışarıda, farkındayım. Hani 14'te mesela etrafında yine birazcık savunma oluyor. 13'te 12'de her neyse işte. Burada birazcık dışarıda farkındayım ama klan savaşında arkadaşlar rakip zaten 1 yıldız 2 yıldızı alıyor her türlü. 3 yıldız mesele. 3 yıldız alması gerekiyor. Biz anti 3 yıldız kullanmak zorundayız klan savaşı da. Neden? Çünkü rakibe 3 yıldız vermememiz lazım. Biz 3 yıldız atabilelim, rakip atamasın. Rakip 2 yıldız alsın, 1 yıldız alsın. Buraya giren adam, aa belediye binası dışarıda mala bak diyecek, girecek buradan alacak bir yıldızı, sonra tökezleyecek, bir yıldız alacak. Ulan bir yıldız alsan ne, almasan ne, bir yıldız ne arkadaşlar. Biz 3 yıldız istiyoruz. Biz 3 yıldız alanlardanız. Bir yıldız olmaz. O yüzden rakibe burada yemliyoruz. Adam her şeyi buraya atıyor, bir anda geberiyor her şey. Fıs alıyor. Savaştan bir yıldız alıp çıkıyor arkadaşlar. Hadi 2 yıldız alsın, hadi 2 yıldız alsın ya. Biz 3 yıldız alacağız arkadaşlar. O yüzden böyle düzenleri kullanın. Anti 3 yıldız düzenler her zaman iş görür. Hemen 7. düzenimize geçelim. Evet, 7. köy düzenimiz çok geniş bir düzen. Yani bir adacık da değil de böyle bir değişik bir düzen arkadaşlar. Bana pek hitap etmiyor ama her çeşit düzenden paylaşmak istiyorum. Geniş de paylaştık, dar da paylaştık, klan savaşı da paylaştık, ana üstte kullanabileceğinizi de paylaştık. En son troll bir düzen de paylaşacağım arkadaşlar. Düzen videolarımızda gelenek haline gelen artık son düzenimiz troll düzen. Bu zaten arkadaşlar şaşmıyor bizim düzen videolarımızda. Tüm videoları izleyebilirsiniz. En son düzen her zaman trolldür. Bu düzeni de arkadaşlar aşağıdan 7. düzen linki olarak indirebilirsiniz. Bana pek hitap etmiyor dediğim gibi. Çünkü yani sevmiyorum ya ben bu tarz düzenleri. Hani şu 3 tanesini direkt yan yana koymuşlar. Şuradan mesela aşağıdan da alsa ben rahatlıkla alınabileceğini düşünüyorum ya bu tarz düzenleri. Yani ben sizi kötü etkilemeyeyim. Bu düzeni de aşağıdan 7. düzen linki olarak indirebilirsiniz. Bu da profesyonel düzen arkadaşlar. Bu da yani kötü bir düzen değil ama bana hitap etmiyor dediğim gibi. Siz beğendiyseniz aşağıdan indirebilirsiniz dediğim gibi. Hemen son düzenimiz troll düzenimize geçelim. Evet, son düzenimiz her şeyi düzenli bir şekilde görebileceğiniz bir düzen arkadaşlar. Tam bir troll bir düzen değil, farkındayım. Ama böyle düzenler de cidden çok kullanılıyor. Bunu bu arada normal bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Siz oyundayken hani göz zevki için, oyun zevkinizi arttırmak için arka planda kalabilecek bir düzen. Köyünüzü asla böyle bırakmayın. Oyundan çıkarken arkadaşlar diğer düzenlerden birini koyarsınız. Oyuna girdiğinizde arka planda bu durur arkadaşlar. Her şeyi düzenli bir şekilde görürsünüz. Mesela işte duvar basacaksınız. Şuradan başlayın, şuradan başlayın işte bak benim burada bir tane var. İşte bakın ben şuradan başlamış olayım. Buradan bunu, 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 bunu. Böyle düzenli bir şekilde arkadaşlar köyünüzü geliştirebileceğiniz bir düzen. Hani burada madenler var, burada toplayıcılar var, okçu kuleleri burada, işte toplar burada. Hepsini sıra sıra basacağım. Kafasında arkadaşlar. Yani her şeyi düzenli bir şekilde görebileceğiniz bir düzen. Eğer beğendiyseniz aşağıdan 8. düzen linki olarak indirebilirsiniz. Bence oyun zevki bakımından cidden böyle troll düzenleri hani Her şeyin böyle belli bir yerde olduğu düzenleri ben çok seviyorum. Ben de kullanıyorum bu arada. Oyundayken böyle bir düzenim var arkadaşlar. Supercell yazıyor. Belediye binası 12 hesabımda. Zaten diğer videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Videolarda da kullanıyorum onu. Yani arkadaşlar böyle düzenleri kullanın, cidden oyun zevkini arttırıyor diyebilirim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bence güzel video oldu. Düzenlerden herhangi birini aldıysanız veya almadıysanız aşağıdan videoya like atmadan lütfen çıkmayın. 1500 abonede bu arada altın bilet çekilişimiz olacak. Bunun da duyurusunu yapayım arkadaşlar. Katılmak için abone olabilirsiniz. Sadece abone olmak yeterli arkadaşlar. 1500 abone de direkt yapacağız. Videoya like atıp yorumlar kısmında da arkadaşlar hangi düzen linkini aldınız, niye aldınız yazmayı unutmayın. Cidden merak ediyorum niye aldınız, hangi düzen linkini aldınız yazın arkadaşlar. Güzel video olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.